Herkese salam kardeşlerim, ben njord. Bugün kanalımızın ikinci videosunu Allah'ın izniyle çekiyoruz. Bu videomuzda sizler için düşük sistemli bilgisayarlarda oynayabileceğiniz 4 tane oyun derledim. İsterseniz videoya geçelim. Bu arada kanalımı yeni açtım. Bu yüzden destek olursanız beni çok sevindirmiş olursunuz. Ve güzel bir like sayısı alırsak oyunlar hakkında daha fazla video gelecek. Çekmemi istediğiniz başka videolar varsa onları yorumlara yazabilirsiniz. Hadi videoya geçelim. İlk oyunumuz Asphalt 8 Airborne. Microsoft Store'dan indirebilirsiniz. Tamamen ücretsiz. Benim şu an arka plana koyduğum gameplay videosu da Asphalt 8'den bir görüntü. Oyun bir araba yarış oyunu, çeşitli oyun modları ve dünyanın dört bir yanından oyuncu kitlesiyle mükemmel bir oyun deneyimi sunuyor. Özellikle parası olmayan ve lisanslı oyun alamayan arkadaşlar için kesinlikle harika bir oyun. Sistem gereksinimleri ise şu şekilde. Windows 10 işletim sistemi, 2 GB RAM, Intel Core 2 Duo işlemci. İkinci oyunumuz ise Minecraft Bedrock sürümü. Bu oyun Microsoft Store'dan lisanslı bir şekilde indirebilirsiniz. Yakında ücretsiz indirmeyi gösterdiğim bir video yayınlayacağım. Beklemede kalın. Minecraft telefon sürümünün bilgisayarda oynanan bir versiyonudur. Xbox Game Pass desteği sayesinde tüm arkadaşlarınızla rahat bir şekilde oynayabilirsiniz. Sistem gereksinimleri ise işletim sistemi Windows 10 veya Ubuntu 20.04, 1 GB boş alan, Intel Core i3 3. Nesil veya AMD A8 7600 APU veya eşdeğer işlemciler ve 4 GB RAM. Üçüncü oyunumuz GTA Vice City. Rockstar Stüdyosu'nun ikonikleşmiş GTA oyunlarından Vice City günümüzde bilgisayarı düşük olan birçok oyuncunun sevdiği bir oyun. İnternet üzerinden kolayca indirebilir, oyun diski satan tekel bayilerden diskini alabilir veya Rockstar'ın resmi web sitesinden ücretli versiyonunu indirebilirsiniz. Yamalar sayesinde Türkçe şekilde de oynayabileceksiniz. Sistem gereksinimleri şu şekilde. İşletim sistemi Windows 7, 10 GB boş alan, i2 işlemci, 4 GB RAM. Dördüncü ve son oyunumuz ise GTA San Andreas. Grafikleri berbat olsa da oyun mekanikleri mükemmel, ayrıca mükemmel bir nostalji hissi yaşatan uzun soluklu bir oyun. GTA San Andreas'ı bilmeyenleriniz yoktur diye düşünüyorum. Zamanında tüm dünyanın konuştuğu ve zevkle oynadığı mükemmel bir oyun. GTA Vice City gibi San Andreas'ı da internet üzerinden kolayca indirebilirsiniz. Oyun diski satan tekel bayilerden diskini alabilir veya Rockstar'ın resmi web sitesinden ücretli versiyonunu da indirebilirsiniz. Yamalar sayesinde Türkçe şekilde de oynayabiliyorsunuz. Sistem gereksinimleri şu şekilde. İşletim sistemi Windows 8, 4 GB RAM, 19 GB boş alan, i3 işlemci. Burada saydığım sistem gereksinimleri oyunların minimum sistem gereksinimleri, yani daha yüksek bir bilgisayarınız varsa da oynayabileceksiniz. Evet arkadaşlarım, bu videomuzu da böyle sonlandıralım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, gelecek videolardan haberdar olmak için ise kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şu ekranda çıkan videoyu da izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın.